Farklı olmak güzeldir.
Ve şimdi canlı arka bahçe gösterimizde Little Bo Peep'in versiyonu. Hadi masal anlatıcı Eddie'den Sophie Bo Peep'in hikayesini dinleyelim.
Sophie Bo Peep dinozorlarını kaybetmiş.
Eddie, koyunların olacaktı.
Doğru, koyunları. Sophie Bo Peep koyunlarını kaybetmiş.
Çok endişeliyim, uyuyamıyorum bile. Neredesin koyun? Çok üzgünüm sanırım. <laughs> Ağlayacağım.
Zavallı uykulu ağlamaklı Sophie Bo.
Merhaba ufaklıklar, biz oyun için geldik.
Gemimiz parçalara ayrıldı.
Aa, Tessa, Mia, burada çalışıyoruz.
Biz Tessa ve Mia değiliz.
Biz farklı bir gezegenden gelen robotlarız ve oyununuza katılmak istiyoruz.
Üzgünüm ama Sophie Bo Peep'in hikayesindeki kafalı robot yok.
Ama ayakkabılı ellerimiz var.
Onlar da hikayede yok maalesef.
Puantiyeli botlara ne dersiniz?
Hayır.
Uyum sağlayamayacağımızı biliyordum. Bu çocuklardan çok farklıyız.
Aracımızı tamir edip evimize dönmeliyiz.
Bunun için üzgünüz. Pekala, kim oyunun devamını izlemek ister?
Yanlış ses efekti.
Hayır, harika bir fikir geldi aklıma. Neden bir yerlere gidip gerçek bir koyunla oyunumuzu oynamıyoruz?
Evet, çiftliğe gidebiliriz. Hey, bizimle çiftliğe gelmek ister misiniz?
Aracımızdan ayrılamayız. Biz siz gitmeniz gerekiyor.
Tamam, sonra görüşürüz. Hadi çal Ziggy. Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim. Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o. Hadi siz de katılın.
Çiftliği çok seviyorum.
Pekala koyunlar. Bakalım hanginiz oyunda oynamaya hak kazanacaksınız?
Ba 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 ba.
Muhteşem. Sen birinci koyun olabilirsin.
Ba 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 ba.
Vay canına, sanırım ikinci koyunumuzu da bulduk.
Maalesef aradığımız ses sen değilsin. Üzgünüm.
Ben Simon.
Simon, evet. Yine de iyi denemeydi.
Hey çocuklar, hayvanlar gelip gösteriyi izleyecekmiş.
Gerçekten mi? Ne zaman?
Şimdi.
Eğlence başlasın. İşte geldim.
Eddie, gelsene.
Hoş geldiniz çiftlik hayvanları ve sevgili arkadaşlarım.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hikayemiz Sophie Bo Peep'in koyununu kaybetmesiyle başlıyor.
Senin için çok endişeliyim koyun. Neredesin bilmiyorum. Bir türlü bulamıyorum.
<laughs>
Bulamıyorum sanırım. Sanırım.
Yoksa dans mı? Okabazlık mı? Kafanın üstünde mi duracaksın? Hepsine bayılırım.
Sanırım gidip koyunumu bulmalıyım.
O senin cümlen değildi.
Sanırım Simon gitti çünkü onun duygularını incittim.
Nasıl? Yani biraz ara versek nasıl olur demek istedim.
Simon'a gösteride yer alamayacağını söyledim. Çünkü şarkı söyleyemiyor. Ondan özür dilemeliyim. Sen gösteriye bensiz devam etmelisin.
Ama yapamam.
Sophie Bo Peep koyununu kaybetti ve gidip bulacak.
Oh, bunu beklemiyordum. Oh, çok iyi, çok iyi. Sonra ne oluyor?
Sonra doğru. Evet. Buldum. Biraz şakaya ne dersiniz? Horoz neden televizyon izler? Bilen var mı? Eğlenmek için tabii ki. Haha! Eğlenmek. Anladınız mı?
Ah, buna gülmemiz mi gerekiyordu?
Sanırım bu hiç komik değildi.
Simon! Aa Simon! Koyunum nerede? Cevap ver Simon. Ben Sophie Bo Peep.
Ba.
Simon, seni incittiğim için özür dilerim. Çok üzgünüm. Benimle lütfen konuşur musun küçük kuzu?
Diğer tüm koyunlar güzel şarkı söylüyor. Sadece onlarla şarkı söylemek istemiştim. Ama tek yapabildiğim ba.
Seni anlıyorum. Gösteriye dahil olamamak nasıldır bilirim.
Gitmelisin. Herkes seni bekliyordur. Rolünü oynamalısın.
Her şey Eddie'nin kontrolü altında.
Denediğin için teşekkür ederim Sofie. Ama diğerleri gibi şarkı söyleyemem. Benim melerim farklı.
Simon, bekle. Hemen gitme. Dinle, sana söylemek istediğim bir şey var.
Kuzey, güney, doğu, batı şarkı söyleriz. Dünya güneşten ve aydan farklıdır. Gözlük takıyorum, görmemi sağlıyor. Onları takmazsam ağaca toslarım. Gözlüklerim beni biraz farklı kılıyor. Farklı göstermesi sorun değil, farklı olmak güzel.
Küçük kurbağalarız biz, en tatlı biziz. Ve rengimiz yeşildir, yeşilin tüm tonları biziz. Başka renklerde arkadaşlar da var.
Ben mandalina rengiyim.
Farklı olmamız sorun değil çünkü farklıyız. Farklı olmak güzeldir. Kuzey ya da güney, doğu ya da batı. Bu şarkıyı söyleriz, dünya güneşten ve aydan farklı. Hepimiz farklıyız.
Dediğimiz bu.
Farklı olmamız sorun değil çünkü farklıyız. Farklı olmak güzeldir.
Simon, senin için bir rolüm var. Geri gel ve sana ne yapacağını göstereyim.
Karşınızda Sofie Bo Peep koyununu kaybetmiş.
Sisin içinde kaybolmuşlar. Çok yoğun, göremiyorum. Neredesin, neredesin? Beni duyan var mı?
Ba.
Bu Simon'ın sesine benziyor. Simon, canım benim. Simon, aa Simon. Muhteşem sesinle meylemeye devam et. Diğerleri de sesini duyup eve döneceklerdir.
Ba.
Yaşasın Simon, başardın. Koyunlar sesini duyup eve dönüş yolunu buldular.
Oh, harika! Bu gösteriyi en iyi Bo Peep versiyonu ilan ediyorum.
Tessa, Mia, yani iki kafalı robotlar. Gidiyor musunuz?
Evet, gezegenimize döneceğiz. Orada farklı değiliz.
Ama farklılıklara da her zaman yer vardır. Yani siz de oyunumuza dahil olur musunuz?
Tamam, peki o farklı oyun neyle ilgili?
İki kafalı robotların oyunumuza katılmasına ne dersiniz?
Ve böylece oyunda kullanmak üzere aracınızı da ödünç alabiliriz. Hop!
Ve sonra Sofie Bo Peep ufaklıklarla aracınızı tamir ederken iki kafalı robotlar oyunu oynar.
Bu hikayede böylece biter.
Aa.